Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte elmalı kurabiye yapacağız. Hazırsınız. Geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ben ilk önce iç harcımla başlıyorum. dört tane elmamı bu şekilde rendeledim. Tavamın içine aldım. İç harcımızın soğuması için ilk önce hazırlıyoruz. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı dolusu pudra şekerimi ekliyorum. Elmamız tatlı olduğu için iki yemek kaşığı pudra şekeri yeterli oluyor. Suyunu çekene kadar bu şekilde pişirelim. En son olarak bir tatlı kaşığı tarçınımı ekliyorum. Bir su bardağına yakın iri çekilmiş cevizimi ilave ediyorum. Ve bu şekilde iç harcımın altını kapatıyorum. Soğuması için bir kenara alıyorum. İç harcımızı bu şekilde hazırlamış olduk. Hamuru için yüz yirmi beş gram margarinimi alıyorum. Siz dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir tane yumurtamı ekliyorum. iki yemek kaşığı dolusu yoğurdumu ekliyorum. üç yemek kaşığı dolusu pudra şekerimi ekliyorum. bir çay kaşığı kabartma tozumu ekliyorum. En son olarak bir paket vanilyamı da ekledikten sonra güzelce bütün malzemeleri güzelce elimizle yoğuralım. Bu aşamadan sonra üç buçuk su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Ununuzun markasına göre, yumurtanızın büyüklüğüne göre değişiklik sağlayabilir. Kontrollü eklemekte fayda var. Malzemeleri tam ölçü olarak da açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Bu aşamadan sonra hamurumu tezgahıma aldım. Bir de tezgahımda güzelce pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde olacak. Küçük küçük bezelere bölüyorum. Ben ceviz büyüklüğünde parçalar böldüm. Siz dilerseniz daha da küçük, daha da büyütebilirsiniz bezelerinizi. Bu şekilde bezelerimi yapıyorum ve bir kenara alıyorum. Bezelerimi yaptım bu şekilde. Hiç beklemeden küçük merdane yardımıyla uzunlamasına olacak şekilde açıyorum. Bu büyüklükte açmamız yeterli olacaktır. Elimdeki pipetle bu şekilde yuvarlaklar açıyorum. Desen vermiş oluyorum bu şekilde. Pipet yardımıyla gördüğünüz gibi çok güzel desenler verdik. Daha sonra ters çeviriyorum. Daha sonra iç harcımı koyduktan sonra güzelce sarıyorum. Ve kurabiyemin şeklini veriyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum.
Kurabiyelerimi bitirene kadar aynı şekilde yapıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra fırın tepsime güzelce diziyorum. Ben kurabiyelerimi bitirdim. Bu şekilde önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Ben yüz seksen derecede fanlı ayarda yaklaşık yirmi dakika pişirmeye bıraktım. Kurabiyelerim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Görüntüsü muhteşem oldu. İnanın tadı da aynı şekilde. Tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiyorum. Ben kurabiyelerimi bu şekilde servis ettim. Bir de yakından göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ağzına dağılan bir kurabiye oldu. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.